çek evini <laughs> evini kestin. Yok şurası bahçesi, burası mutfağın üst tarafı. E, burası. <laughs> Sen sen mi gönderdin?
Ya bu Cemo zaten hastalık var adamda ya. Adam alıyor amına koyayım. Adam habire video açıyor. Bahçesini gösteriyor. Koyunlar gösteriyor. Ya eminim Dilara'ya da yapmıştır aynısını. E şimdi adamın da softu çıkmış amına koyayım. Siki ortada yani. E Dilara da oradan bir şeyler görmüştür. O yüzden biliyor yani.
Sen niye I P ban Sen niye I P ban ver? Cem aç banını gelsin, olayın kahramanı belki bir şeyler söylemek ister.
<laughs> Yok dün akşam verdim pezevenge ya. Girmesin ya. Aç gelsin ya, aç gelsin ya. Bu olayı bir açıklasın amına koyayım. Kime soyundu? Ben isim veremiyorum, dilim varmıyor.
O şimdi büyük ihtimalle o uyuyor olabilir şu anda Avustralya'da onun uyku saatleri akşam öğlen dört dört buçuk gibi yatıyor ama dur bak.
Ya o uyuyorsa beni siksinler ya. O şimdi ben ona dedim. Dün çok küfür ettim ben ona. Ne anasını bıraktım ne bacısını. Yemin ona çok küfür. Yarın sikeceğim dedim.
Volkan bak yemin Paltalk'ta çok yani Cemo için demiyorum.
He.
Ben Cemo'yu severim. Yani lafım Cemo'dan meclisten dışarı diyeyim.
He.
Hep böyle eğri, büyük, küçük yarrakları çekiyorlar. Hiç büyük yarak çektiklerini görmedim yani. Yemin ederim.
Ya sen de ne kadar meraklısın amına koyayım, büyük yarraklı. Dur kimi? Zeus dayı şuna bir yarrağı göster ya.
Yok yok.
Gel Zeus dayı.
Vallahi vallahi yarışan varsa ben hazırım. Yani demek istediğim hep böyle acayip bir şey.
Vallahi bu softu kimin yolladığını şimdilik söyleyemeyeceğim. Heyecanı kaçar. Akşama doğru. Şöyle dolunay çıktığında. O Cemo'nun böyle uğuladığı zamanı gördüğümde. Ulan pezevenk. Oda açtın lan. Sabri tuttu furitti diye şarkılar türküler yaptın. Eşeğin dudağıyla amına koyayım Sabri'nin dudağını yan yana getirdin. Biz şimdi buna nasıl bir bir şey yapacağız? Bir Japon şarkısı falan mı yapalım? Ne yapalım amına koyayım? He?
Ama yalnız bu gidişle var ya Palide hakikaten Esol'un dediği olaylara dönecek yani. Millet açacak açacak. Seninki benimkinden büyüktü. Yok ay benimkine ışık vurdu. Ona gidiyor Pal'in durumu. Ben
Dilara ben bizzat, bizzat şahit olmuşum yani gizli kapaklı bazı sohbetler oluyor. Adamın sikini çekiyorlar ya bunun siki büyüktür ya açarsa prim yapar ya biz rezil oluruz. Yapmıyorlar, açmıyorlar. Kur'an çarpsın ki ben çok şahit oldum. Öyle küçük müçük Sabri gibi götünü parmaklayan <laughs> onları açıyorlar işte.
Şimdi e, Dilara'cığım o olayı bir daha bir açıklar mısın? Yani öyle bir detaylı anlattın ki ne? Vallahi me- ben tam olarak da şey yapamadım. Onu bir, bir, bir daha açıklık getirir misin?
Evet, memnuniyetle hemen. Bu arada Cemo'yu seviyoruz. Cemo'ya selamlar. Şimdi şöyle Cemo'yu ifşalamışlar zavallı. Cemo, ben olsam yerinde bu konunun altında kalmam. Çünkü sen üstüne basa basa ben böyle yapmadım, yapmam diyen bir halde. Biz seni öyle tanırdık, öyle bilir, öyle değer verirdik ama bunu da mı görecektik diyorum.
Evet, detaylarını da anlatır.
Şimdi <clears throat> bu şekilde çekilmiş.
Detaylarını da bir alalım.
WhatsApp konuşmasına girdiğiniz zaman o kişiyle aranızda paylaştığınız resimlerin olduğu bölgeden çekilmiş video. Galeride çekilmemiş çünkü galeride şöyle olurdu. Mesela ben orada bir tane maymun resminin ekran resmini çekerdim. Sonra girerdim işte bir çük resminin ekran resmini çekerdim. Sonra galeride derdim bu maymun bana küçük bir resim gönderdi. Yedirirdim ama böyle bir durum değil. Olamaz çünkü galeri şu şekilde çekilmiş. Cemo'yla WhatsApp'ta olan konuşmaların resimlerini görebileceğiniz medya bölümünden çekilmiş. Telefonla konuşurken çekmiş bu kişi. Çeken kişi Türk Telekom hattı kullanıyor. Yüzde, telefonun ekran kaydedicisinde çekerken videoda o çıkmış. Ee, Ekim iki bin on dokuz tarihinde hanımefendi Cemo'yla berabermiş. O tarihlerde Cemo'nun sevgilisi kimdi artık oradan siz çözün olayı. Açın eski kayıtları, arşivleri. Ekim tarihini şöyle bir Cemo'nun konuşmalarına bakın kimle samimi. Oradan yakalarsınız hanım hatunu. Ondan sonracıma e, videoda böyle bayağı bir fındık, fıstık, ceviz falan yenilmiş böyle kova kova ilginç bir şekilde ve bunun da resmini çekip atılmış. Demiş ki bak hanım kadın ben bu kadar cevizi fındığı yedim. Şimdi bak ekrana demiş, böyle bir tane dil uzatmış ekranda dili sallıyor. Ondan sonra da işte arkasından çük videosu geliyor. Ee, bir de konuşmalarda şöyle bir şey gördüm. Ekran resmi atılmış. Rab, Rabun diye sesleniyor. Rabun değil. Rabun diye sesleniyor bu kişi. Ya Cemo karşıya paylaşmış bunu ya karşısı Cemo'ya paylaşmış. Onu bilmiyorum. Büyük ihtimal Cemo karşı tarafa hava atmak için göndermiş bunu. Demiş ki Rabun, Anıttepe'de arsa fiyatları bu kadar. Bu da hanım kızımıza göndermiş. Hava atacak ya işte bak benim sekreterim bana arsa baktı. İşte böyle böyle falan diye konuyu ispatlamak için göndermiş. Buradan bu anlaşılıyor. Ondan sonracıma başka ya böyle işte başka bir şey yok. Bütün gördüğümüz olay bu. Ayrıntılı bakın arkadaşlar, böyle dondurun, büyütün falan. Değişik ayrıntılardan bayağı değişik şeyler çıkıyor. Böyle ayakkabısını çıkarıp çorapla ayağını çekmiş falan videosunu. Ne yapacaksa onu yani karşı taraf anlayamadım. Öyle.
Eee Cemo, Atatürk'ün softu çıkar, benim softum çıkmaz diyordun. <laughs> Atatürk'ün softu çıkmadı, senin softun çıktı. <laughs> Hatice'cim hoş geldin. Ha. Hatice, elimizde taze Cemo siki var. Görmek ister misin? Atayım mı sana <laughs> Skype'den? <laughs> Hatice şimdi küfür edecek bana. <laughs> Hatice'cim ne diyorsun, o da mı diyor? Hatice evet evet. Dün Sabri, bugün Cemo, yarın hepimiz. Hadi yine gözün bayram etti Hatice. Hadi iyisin, iyi yere iyi yere tezgah.
Abo! Allah belanı vermeye. Sikler havada uçuşuyor. Abo! Bu nasıl? Elimizi sağlamak sike çarpıyor. Ankaralı Bey sizinkini de görebilir miyim?
Vallahi Hatice'm sana yollayacaktım. Son anda elim başka şeye çarptı.
Yapma, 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 yapma.
Yani yollamak istemedim.
Yok, yollama, yollama, yollama.
Ha yok yok yollamak istemedim.
Anne yollama.
Ya Hazreti Cemo'nun da softu çıktı görüyor musun?
Uy.
O pezevengin de. Ya.
Ya kibar göndermene gerek yok. Zaten ha var ha yok. Pek bir şey belli olmuyor. Bayağı küçük görmese de olur. Belli olmuyor.
Şimdi ben şimdi ben yeni bir
Hayır, bir dakika, bir dakika. Küçükse abdest bozmaz. Bir dakika, küçükse abdest bozmaz, ona bakabilirim. Bak ona bakabilirim. <laughs> Küçük abdest bozmuyor.
<laughs> Ulan Dilara bugün beni iyi güldürdün ama. <laughs>
Şimdi ben yeni bir akım başlatmak istiyorum arkadaşlar. Botnikler özellikle. Sabri'nin patlıcanı meşhurdu biliyorsunuz. Gene baklagillerden gidelim, bozmayalım seriyi. Botnikler profiline bamya resmi koyabilir mi arkadaşlar?
<laughs> Allah belanı.
Ba
Ulan esnek küçük mü? Çok mu küçük la? Ciddi misin? Çok mu küçük? Ay inanmıyorum. O zaman küçükse abdest bozmaz.
Gönderim istiyorsan Hatice. Hatice gönderim istiyorsan.
Emin, emin değilim ya, ne yapsam? Dur düşüneyim. <laughs> Korkuyorum.
Vallahi gönderim istiyorsan.
Korkarım.
Dur gönderim.
Ay yok. Dur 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 şimdi dur.
Hadi gönderim hadi gönderim.
Gönderme, gönderme, gönderme.
Son kararım var. <laughs>
Gönderme, gönderme. Hayır gönderme, gönderme.
Vallahi.
o değil de e, efendim.
Erkan,
Söyle canım gel.
ben en çok yani tarihsel sıraya koyun diyor ya, bir, biri kim diyordu onu, şu resimleri tarihsel sıraya koyun diyor, onun gibi. Baktığın zaman ilk önce demiş ki bak senin için bir kova fındık yedim. Sonra yüzünü gösterip dilini göstermiş. Ondan sonra da en son aşağı eğmiş yani. Adam senin için bir kova fındık yedim kadın artık hani gel gel bana. <laughs>
O, peki o, o peki o yüz ifadesine ne diyeceksin?
Ya bir dakika Erkan, dur dur.
<laughs> O,
Şey, hafıza hafızayı beşer nisyan ile ma, maluldür diye bir söz var da. Siz hatırlarsınız, eski palcilere soruyorum. Bundan yıllar önce Cemo için beş santimlik Cemo, beş santimlik Cemo diye bir espri çıktıydı. Hatırlıyor musunuz onu?
O bilmez miyiz? Ne Maçkalı ne yeni yapıyordu onun.
evet. Evet.
Abi doğruymuş demek ki adam şimdi evrak evrakı müsbite çıktı şimdi meydana.
Hatırlıyorum.
Doğruymuş demek ki olay.
Yani.
La havle ve la kuvvete.
Ya
Ya siz adamın sikiyle ne uğraşıyorsunuz ya? Anlamadım yani. <laughs> Kendinize mi taktıracaksınız? Ne yapacaksınız? Vallahi ya.
ya şimdi ben mesela
Ya ama Zaza bak bak. Her şeye sahip olan, Bitcoin'larla oynayan, Bitcoin'ları sayan, dolar sahibi, mülkiyet sahibinin çünkü öyle mi olur ya? Kafamıza takılan taraf orası Zaza.
Ya tamam da yani senin kafana niye takılıyor? Sen yani niye merak ediyorsun? Ben onu anlamıyorum. Ya homoseksüel misin baba sen?
Zaza Zazacığım bir
Yani tamam it
Ya
saniye.
olsan
çünkü biraz biraz böyle dimdik olur, biraz ne bileyim en az on iki on beşi geçer abi. üç, üç santimlik çük mü olur ya? Zaza sen de işi tam karıştırıyorsun ya.
la havle ve la kuvvet. Ya ben ondan değilim. İstiyorsa iki tim olsun. Sana ne diyorum? Yani bil
Ya Zaza sen Yarrakları Koruma Derneği Başkanı mısın amına koyayım? Bir dakika ya, turşu sıkma amına koyayım muhabbete. Cemo kankimle şakalaşıyoruz biz burada. Yarrak Koruma Derneği Başkanı gibi.
Hakikat ya. Adamın amına koyayım burada şeyini çıkartmışız. Reklam ediyoruz. Sen niye karışıyorsun Zazacığım ya? Abi Cemo pezevengin. <laughs>
Dur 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 bir dakika.
Şimdi Türk bir...
Erkan sen de yarrak yiyenlerin başkanı mısın? Ha?
Ya baba sen yarakları aydınlatma vakfı mısın nesin ya?
Ya Zazacığım niye böyle davranıyorsun? Zaza şey yapma, kavga etmeyin ya. Zaza biliyorum bak seni severim sayarım babuş. Dur akıllı dur ya.
Tamam kanka, Zaza beni sevmez bir
Karışma, biz Cemo'yu
Şiba.
şey.
biz Cemo biz Cemo'yu sikiyoruz.
Ha?
Cemo'yu sikiyoruz biz.
Ya, ya baba sikin de yani erkek olarak yarrağın büyüklüğünü konuşmak ne ya? Yani ya, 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 yani bir karı konuşsa onu de ya onu demiyor.
Ya tamam, dinlemek istemiyorsan sesi kapat. Biz burada yorum yapıyoruz. Tamam mı?
Ya dinle dinle. Dinle dinle.
Ha.
Ben onu demiyorum. Mesela avratlar konuşsa desek ki aa Cemo'nun yarrağı küçük dese anlayacak.
Ya Zaza dayı bir, bir dur tamam, kapat konuyu sen hiç şey yapma.
Erkek bu niye konuşuyor?
Hatice'ye soracağım şimdi. Ee, Hatice gördün mü? Yolladım, kusura bakma. Yani son kararımdı.
Zaman gördüm ama yani büyüttüm ekranı gene büyümedi.
Gördün mü? Gör, görmekle görmemek arasında kaldın değil mi?
Sonra o fındık kabuklarıyla eşleştirdim. Fındık kabuğu daha büyük geldi bana. Fındık kabuğu o, o ben şöyle perspektiflere çok önem veririm. Fındık kabuğu daha büyük geldi. Fındık kabuğunu doldurmayacak şeyler. Bunlar fındık kabuğunu doldurmayacak şeyler.
<laughs> Zeus emmi de, Hatice Zeus emmi de Google'da gitmiş penis haberlerine bakıyor.
Yani heh.
Ne bulup da paylaşabilir.
Allah belanı vermeye. Zeus bak yani boşuna bana tarla mala tabu etme. Öyle on santimlik şeyinle de bana gelme. O nedir lan ki? Ben arkadaşım abdest alacaksın.
Kız on santim de yok kız. Yok kız. Bamya kadar, zeytin çekirdeği kadar.
Allah belanı vermeye. Ay midem bulandı git sıkı.
İdare et, idare et.